Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Maç yapıyoruz. Manchester United. Acaba Emirates Stadyumunda yapabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar Emirates Stadyumunda yapıyorum ki yani. Yani bak yani. Arkadaşlar şimdi Arsenal Stadyumundayız ama Arsenal'den de izin aldık yani. O kadar da değil. O kadar bir manyak birisi değiliz. Arsenal'le konuştum arkadaşlar. Oyunda konuşulabiliyor ama hile o. Arsenal'le konuştum arkadaşlar. Dediler ki alabilirsiniz stadyumu istediğiniz. Tamam dedim. Öyle işte. Arkadaşlar sizin önünüzde de koyayım da. Sinirlerim bozuk zaten. Oo, Oxlade Chamberlain abimiz varmış. Hop yetmiş dokuzluk. Muçi'yi de çekelim yani. Muçi zaman lazım aslan. Arkadaşlar bugün sırayla bütün kaleciyle oynatma kararı aldım. Hop. Basen yerine arkadaşlar. Şimdi buraya kalan. Şimdi maçtaki roller. Kaptan Necip. Kısa frikikçi Mert. Mert. Necip. Böyle yaptık arkadaşlar. Maçımızı başlatacağız. Arkadaşlar. Son dakikada Emir Yaşar'ı oynatacağım yani. Son dakikada. Son son yirmi dakikada da Göktuğ girer. İkinci yarıda Ersin sokacağız yani.
Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar.
Bir de bunun karşısında fazla değişiklik yapmayacağım yani.
Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı.
Yorulsalar bile yani fazla değişiklik yapmak istemiyorum ben. Hoppa! Necip. Palista. Svensson.
Misafir kulübün destekçilerinin de ciddi bir katılım söz konusu.
Palista. Mert. Kalecisine döndü.
Bu harika atmosferde güzel hava koşulları da taraftarın neşesine neşe katıyor.
Mert. Ceza sahası dışından Necip'e. Necip. Joao Mario'ya. Joao Mario.
Bizi güzel bir maç bekliyor.
Şimdi yerden. Ah! Yapmayın. Onana.
Başkentte özel bir gün. Bodrum'a şehrinin kuzeyinde coşkulu bir atmosfer var.
Başkentte özel bir.
iki bin altıdan beri futbolun en önemli isimlerini ağırlıyoruz.
iki bin altıdan beri oha.
Emirates'teyiz.
Abartmayın. Arkadaşlar biz vurduk.
Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı.
Rashica karşı, Ravgesi karşı.
Beşiktaş Manchester United'a karşı.
Orta yapar o. Bak ne dedim?
Alçak deniyor.
Ortaya veya pas verecek abi, belli zaten adam.
Dışarıda. Hacı Ahmetoviç. Necip Uysal. Masuaku. Can sıkıcı bir durum.
En son maçta neler oldu bana.
Joao Mario.
Arkadaşlar geri oynadım.
Masuaku.
Şimdi geri.
İyi okudu. Etkili bir hamle. Ugarte. Højlund. Alejandro Garnacho. Necip Uysal topu uzaklaştırıyor.
Necip Nur. Oha arkadaşlar taraftarlığa gitti top alabiliyor. Oo.
Kısa oynamayı seçtiler. Geriye doğru bitirebilir mi?
Son anda evet.
Sorunsuz uzaklaştırdı.
İkinci pozisyon. Rafa. Şimdi Gedson'a.
Ani bir kontralaşması.
Gedson. Milot Rashica önüne. Milot Rashica Rafa'ya.
Rafa Silva geçmeyi başardı.
Çok iyi paslaşmalar. Rafa Silva.
Direğin yanından geçiyor.
Direğin dibinden dışarıya.
Evet, büyük bir efor söz konusu.
Müthiş geldi Beşiktaş.
Bir de top kaleyi bulsaydı.
Tam direğe sıyırdı. Arkadaşlar şöyle geçti. Aslında sekseydi var ya tamamlarmışım ben o topu.
Pas yerini bulamadı.
Rafa. Rafa. Kaleci.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Çıktı.
Ve top dışarıda. Gedson.
Patlıyor oradan. Arkadaşlar çok iyi pas.
Rashica pası kovalıyor.
Yaptım ortayı. Mustafa bir rovaşat olmadı.
Uzaklaştırmayı deniyor.
Bir rovaşata içeri doğru gol. Asist için teşekkürler.
Beşiktaş'ın golü.
<laughs> Rovaşatayla asist yaptık arkadaşlar.
Şimdiye kadar attığı en kolay gollerden biriydi.
Rovaşatayla asist yaptık.
Ve savunma oyuncuları yapmaya
Birliğimiz var. Arkadaşlar Mustafa Rovaşata'ya kalktı. Açtı ortayı. Geldi top. Gol oldu. Yaptı. Arkadaşlar bakın ortaya bak. Arkadaşlar bakın pozisyonu. Bir rovaşatayla bir vuruş.
Yandım gönlüm yakma bir arkadaşlar, çok iyi orta değil mi ama? Yani bir de kale ağırlar sonra oldu. Hadi bakalım.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda.
Yani.
Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir. Maçta bir sıfırlık skor var.
Arkadaşlar bir de sektiriyormuş Rafa'ya.
Ve evet, başladığı gibi bitiyor.
Rafa bir de oradan yapıştırır. Ne güzel olur ama.
Ugarte. Sola doğru bir top.
Arkadaşlar bunlar da hep o tarafa oynuyor ya.
Alejandro Garnacho. Müthiş bir pozisyon. Offside yok.
Ya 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 ya.
Alçak deniyor.
Aa, direğin yanına kaçtı ya lan.
Sendeledi. Her şey farklı olabilirdi. Büyük bir fırsat kaçtı.
Necip'e ver.
Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Necip vur abi ileri. O tarafa kontrol ederse eder, edemezse de.
Manchester United geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti. Bu alanlarda da güzel pozisyon yakaladıklarını gördük. Kanatlar epey çalışıyor değil mi? Højlund!
Uy helal.
Yani böyle bir durumda kaleciye şapka çıkarmaktan başka ne yapılabilir ki? Muhteşem bir müdahale.
Diego. Tamam, oraya oynayacaksın abi. Şöyle oynarsın. Yani ben size göster.
Top dışarıda. Bir taç daha.
Abi daha o ileri vuracak. Bak ne nereden biliyorum, bak yüzde. İle vurmadı. Ama kısa da oynuyor.
Nefis bir müdahale.
Hakikaten nefes.
Mustafa Hekimoğlu. Rafa Silva.
Abi çok iyi aktardım lan.
Ve müdahale geliyor.
Ha, biraz daha hızlı olsaydı keşke.
Casemiro.
Top havada süzülüyor arkadaşlar.
Fernandes. Sola yolluyor. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. İlerlemenin yolunu buldu. Bitirebilecek mi?
Ah.
Kendine güveni tam. Fırsat neredeyse altın tepside geldi.
Bakın arkadaşlar şöyle gitti top.
Kaleci üslubu şaşırmamalı.
Ben de altıma yapıyorum neredeyse. Arkadaşlar bakın. Hop. Var, en kalitesi de bende var. Ah var.
Alejandro Garnacho.
En güzel kızlar bende var. En kalitesi de.
Rakibini hızlıca geçti.
Arkadaşlar biliyor musunuz benim sevgilim var. Bir gün sevgilim de video gelecek.
Højlund! Aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Yani video gelebilir.
Müthiş bir çaba gösterdiğini söylemeden geçmeyelim.
Bilmiyorum.
Belli ki şık bir şey yapmak istedi.
Anneannesi geldi Ankara'da. Tek bak o kaç günlüğüne geldi biliyor musunuz arkadaşlar? Yaz bir tane kadar.
Abi. Ya abi arka indirmedim
Alejandro Garnacho vites yükseltiyor.
açacakları pası.
Højlund
Evet. Arkadaşlar inşallah ben şimdi ne yapacağım?
müthiş bir ayak hakimiyeti. Kurtulmayı başardı.
Hoppa.
Çok güzel fırladı. Çok güzel bir gol. Ve mücadeleye yeniden katılıyorlar.
O zaman Rovaşatayla asistimi de diyeceksiniz. Bakın.
Mücadele ruhunu biraz da olsa canlandırdılar.
Daha şut çekeceğim.
Sıradaki gol çok önemli.
Depar pas.
Daha önce de düşünmemiştim gibi.
Bakın arkadaşlar.
Topu almadı
Ben o kadar şut çektim. Şimdi görüyorsunuz. Ya.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
<laughs>
Tribünlerde parasının hakkını almadığını düşünen yoktur herhalde.
Parasının hakkını.
Alejandro Garnacho. Shaw. Devre arasına on beş dakika kaldı.
Arkadaşlar bugün tır videosu da atacağız.
Mustafa Uçko.
Arkadaşlar yarın saat on dokuz sıfır sıfırda yayında olacak iki videoda.
Arkadaşlarından Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
İlk bu futbol videosu izlersiniz.
Shaw.
Sonra da o tır videosunu ve Minecraft.
Topu rakibe verdi. İlerlemeye devam ediyor. Bruno Fernandes.
Cep.
Ve neredeyse ağları havalandırıyordu. Bu koşudan sonra noktayı da koyar diye düşünmüştüm ama başaramadı.
Bakın. Hop. Bir kafa. Şimdi devam ediyor.
Güçlü ve kararlı. Muazzam bir savunma izliyoruz.
Gedson şimdi Mustafa'ya ikiye üç yakaladı Beşiktaş.
Beşiktaş.
Şimdi Gedson vurdu. Rafa. Rafa'dan ah be nasıl akladık.
Daha iyi paslar gördük.
Şimdi Rafa çıkarttı ayran.
Ve pasa müdahale geldi. Diogo Dalot. Bruno Fernandes ilerleyecek bir yol buldu.
Şimdi Buru.
Kapıyor.
Necip. Joa ah be.
Evet. Savunma paçayı payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi.
Diego Dalot yaptı ortayı Mert.
Bruno Fernandes.
Hatta kaldı top. Rafa.
İsabetsiz.
Arkadaşlar bu video yarıda kesilebilir. Bilmiyoruz yani, kesilebilir de kesilmeyebilir de.
Joao Mario. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale.
Arkadaşlar oyun donuyor.
Ugarte.
Ve uykum da gelmeye başladı yavaştan da.
İlerliyor.
Hadi beyler çıkalım ya.
Savunmada kritik açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak.
Abi keşke, keşke şut çeksem var ya.
Yardımcı hakem offside diyor.
Oh. Arkadaşlar şurada bir dakika kestireceğim. Oldu, başladık mı ya? Üf, ne güzel kestim.
Gabriel Paulista. Maguire mücadeleden galip ayrılıyor.
Ha.
Açıkta kendini göstermeyi başardı.
Arkadaşlar.
İşte şut! Gol! Topu kaptırdığında kaleye
Arkadaşlar bu